İbrahim Suresi 34. Ayeti Kerime. Ve atâkum min kulli mâ se'eltumuh. İstediğiniz her şeyden Allah sizler için nimetler verdi. Yani insanın ihtiyaç duyduğu her şey insanın hizmetine sunuldu. Dünyadaki her şey, evrendeki her şey, hatta güneş, ay bile insanın hizmetine sunulmuş olan varlıklar. Devamında Yüce Rabbimiz buyuruyor ki: وَاِنْ تَعُدُّ نِعْمَةَ اللّٰهِ لَا تُحْصُوهَا. Allah'ın nimetlerini sayacak olursanız, saymaya çalışsanız hiçbir şekilde başaramazsınız. Çünkü o saydığınız sayılar bile bir nimettir. Alıp verdiğimiz nefes bir nimettir. İçtiğimiz çay bir nimettir. Şu gördüğünüz göl, ağaç, bulut, yağmur, su, her şey nimettir. Vücudumuz, ruhumuz, gözümüz, ağzımız, burnumuz, saç tellerimiz hepsi nimettir. Ne kadar saysak da bitiremeyiz. Ama ayetin sonunda da Rabbimiz buyuruyor ki ama ne yazık insanoğlu zalimdir ve de nimetleri görmeyendir. Yani bu kadar nimeti veren Allah'ı görmemek Allah'a zulüm değil midir? Bu kadar nimeti veren Allah'a şükretmemek Allah'a zulüm değil midir? Allah'ın nimetini görmemezlik değil midir? Allah'ın vermiş olduğu bütün nimetlere şükür etmemiz lazım. Sabah akşam şükür etmemiz lazım. Zaten temelde şu yaratılışın kendisi şükür gerektirmiyor mu? Yani kendimizin olması, varlığımız, hayatta olmamız, Allah bize yaşama imkanı sunmuş. Allah bize yaşama fırsatı sunmuş. Bizi yaratmayabilirdi de. Yani Allah insanı yarattı ve dedi ki kulum, ben sana değer veriyorum ki sen yaşa. Bu hayatı yaşa. Bu evreni gör. Bu nimetleri gör. Ne kadar şükür etsek azdır ki hiçbir şekilde de Allah'ın nimetlerinin şükrünü yerine getirmemiz mümkün olmayacaktır. Rabbimize vermiş olduğu bütün nimetlerden dolayı şükürler olsun. Elhamdülillah.